Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda dolu dolu bir içerik hazırladım size. Nereden başlıyoruz? Crystal Wallet'ta çok önemli gelişmeler var. Ekip çok güzel adımlar attı. Bunlardan bahsedeceğiz. Yatırım yapmak mantıklı mı değil mi? Crystal Wallet nereye gider? Bunu konuşacağız. Daha sonra CoinList'in yeni gelen ön satışına değineceğiz. Fiyatı pahalı mıdır? Nasıldır? E, dolaşımdaki adedine göre fiyatı ve potansiyeli nereye gelir? Bundan bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar bugün size bir sürprizim var. Hafta sonuna girerken güzel bir çekiliş yapmak istedim arkadaşlar. İki arkadaşımıza elli dolarlık, yani toplamda yüz dolarlık C R T token veriyoruz ve bu tokenlar çekilişsiz, kilitsiz geliyor. Bu çekilişin detayları nasıl katılacağınız çok kolay. Videonun ilerleyen zamanlarında bunu anlatacağım. Dolu dolu video hazırladım. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Crystal Wallet neydi arkadaşlar? Hem bir kripto cüzdanı hem de kripto cüzdanın içinde bir exchange, yani bir borsa işlevi gören bir cüzdan olduğundan bahsetmiştik. Hem App Store'da hem Android hem Google Play'de uygulamaları hazır. Crystal Wallet'ın özelliği neydi? Sadece E R C yirmi Binance Smart Chain tabanında değil, birçok tabanı bir araya getireceğinden bahsediyordu ekip. Yani Ripple tabanında, E R C yirmi tabanında, Binance Smart Chain'de, işte Polkadot'ta hepsini bir araya getireceğinden bahsediyordu. Böylece inanılmaz bir inovasyon olacak. Mesela şu an biz MetaMask'imizi, Ethereum'umuzu B N B'ye çevirmek için borsaya alıp tekrar geri almamız gerekiyor. Çok efektif ve kolay bir işlem olmuyor. Ama Crystal Wallet ne diyor? Ben hepsini tek tabana toplayıp bunu değiştireceğim. Ondan güzel olduğundan bahsetmiştik projenin ve bu videoda da size gelişmelerden bahsedeceğim. Önemli gelişmeler, önemli adımlar attı ekip. Ama aramıza yeni katılan arkadaşlar için kısaca Crystal Wallet'tan da bahsetmeye çalıştım. Burada token'ın kısaltmasının, yani ticker'ın C R T olduğundan bahsetmiş. Burada vizyonlarını gelip e, inceleyebilirsiniz ve ekip de aynı şekilde burada yer almış. Basında da yer aldı ekip ve aynı zamanda smart kontratlarını, akıllı kontratlarını borsaya bildirdiler, sisteme yüklediler. Crystal Wallet ekibi diyor ki biz Crystal Teknoloji Merkeziyiz ve merkezi olmayan finans ve kripto varlıklarının toplu olarak benimsenmesini sağlamaya çalışıyorlar. Çok zincirli bir varlık yönetimi uygulaması olan Crystal Wallet kullanıcıların yüz binden fazla kripto varlığı depolamasına ve merkezi olmayan, yani D E X dediğimiz borsalar aracılığıyla anında işlem yapması olanak tanıyor. Bu inanılmaz bir inovasyon. Yani umuyorum yapabilirler. Kolay bir şey olsa bence Trust Wallet de yapardı, MetaMask de yapardı. Biraz zor bir şey ama yaparlarsa bence önleri çok açık ve biliyorsunuz zaten kripto cüzdan ya da borsa tokenları nasıl uzaya gitti en son boğada. Yani buradan da alınacak Crystal Wallet tokenlar uzaya gidebilir. Bununla birlikte mevcut D E X'ler tipik olarak tek blok zinciri platformda çalışıyor ve aynı standartta iki jetonun atomik takasına izin veriyor. Ama Crystal Wallet birden fazla çok platform bir araya getiriyor aslında. Standart D E X'lerin, yani merkeziyetsiz borsaların ötesine geçen Crystal teknolojisi izole edilmiş blok zinciri platformlarını birbirine bağlıyor. Dediğimiz gibi blok zincirler arasında D E X oluşturmayı hedefliyor. GitHub'a baktım arkadaşlar, github nokta com. Burada da Crystal Wallet birkaç tane gördüğünüz gibi akıllı sözleşmeyi buraya yüklemiş. Yani bunu bildiriyor ve bu akıllı sözleşme yüklemesinin önemi ne? Artık e, tokenların sahipliğini kendilerinden biraz daha token'a yatırım yapan insanlara veriyor. Yani merkeziyetsiz borsa haline getiriyor. Merkeziyetsiz borsa nasıl yapıyor? İlk başta sahipleri oluyor. Daha sonra bu sahipliği insanlara veriyor ve böylece merkeziyetsiz borsa oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde Crystal Wallet da bunu yapmak için ilk adım attı. Bence güzel bir şey. Ve Crystal Teknoloji'de şeffaflığı savunduklarından bahsetmiş. İlerlemelerini buradan girip kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca bu birkaç tane sadece akıllı kontrat arkadaşlar. Bunun devamının geleceğinden bahsetmiş ekip ve buraya girip istediğinizde bakabilirsiniz diyor. Aynı zamanda Crystal Wallet ilk fazı bitti biliyorsunuz. İlk fazı alan arkadaşlar umuyorum güzel kazançlar elde ederler. İlk fazı burada gördüğünüz gibi sıfır sıfır yirmi beşten satıldı. Şu anki fiyatı sıfır sıfır üç arkadaşlar. Üçüncü fazda sıfır sıfır otuz sekiz olacak. Birinci fazdan değerlendiren arkadaşlar umuyorum güzel kazançlar elde ederler. Biraz riskli bir yatırımdı çünkü ortada pek bir şey yoktu. Sadece uygulamalar vardı. Ama şu an ekip güzel adımlar attığı için biraz daha az riskli hale geldi. Tabii ki az riskli hale gelince fiyat da ona yönelik artıyor arkadaşlar. Bu gayet normal. Şimdi geldiğimizde Yahoo Finance'da çıktı haber. Ne diyor? Crystal Teknolojiler iki nokta kırk beş milyon dolar yatırım aldı diyor ve sadece birinci stage'de, yani birinci aşamada, birinci fazda bu yatırımı aldı diyor. Buradan inip okuyabilirsiniz arkadaşlar. on beş bin kişi yatırım yapmış ve yetmiş iki farklı ülkeden bu yatırımlar yapılmış. Totalde iki nokta kırk beş milyon dolar, çok ciddi bir yatırım ve sadece o ilk faz. İkinci fazda bir bu kadar daha yatırım olacak. Üçüncü fazda bir bu kadar daha yatırım olacak. Ve ekip daha sonra ne haberi verdi arkadaşlar? Güzel olan şey P iki P B iki B borsasında yirmi bir ve otuz Kasım tarihleri arasında Launchpad'den satıyor. Evet, bu çok enteresan bir şey. Çünkü arkadaşlar biz bu zamana kadar ne gördük? I C O, yani ön satış aşamasında olan coinleri ne yapıyordu ekip? Daha sonra borsaya listeliyordu. Borsanın satışını yapıyordu. Ama bu Crystal Wallet ekibi bence güzel bir hamle yaptı. Kendileri innovate ettiler, kendilerini geliştirdiler. Ne yapıyor ekip? Diyor ki ben ön satıştan satacağım. Daha sonra bir de borsaya listelenmeden önce Launchpad'den satacağım. Yani borsa üzerinden de bir ön satış yapacağım. Daha sonra gidip borsaya listeleneceğim. Böylece değişik bir şey de görmüş olacağız hep birlikte. Bence güzel bir hamle bu. Çünkü ne oluyor normalde? Ön satıştan coinleri alıyoruz. Daha sonra borsaya listeleniyor. Borsaya listelenince herkes satmaya başlıyor ve coinlerin fiyatı düşüyordu. Özellikle ayı sezonunda, ayı piyasasında. Şu an bu hamleyle Launchpad üzerinden, yani bu borsa üzerinden Launchpad'le satılmasıyla daha güzel olacağını düşünüyorum. Fiyatın daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Burada gördüğünüz fiyat arkadaşlar sıfır sıfır beş ilk session'da. İkinci session'da da sıfır sıfır altı. E şu an fiyata baktığımızda şu an fiyat kaç arkadaşlar? sıfır sıfır üç. Yani neredeyse bir buçuk iki katına kadar çıkacağını görebiliyoruz arkadaşlar şurada. Şu anda ilk session'dakine göre yaklaşık yüzde altmış altı daha yüksek. Burada da iki kat oluyor arkadaşlar. Peki birçok arkadaşımız aklına şöyle bir soru geliyor. Diyorlar ki hocam şu an madem sıfır sıfır üç neden insanlar gidip sıfır sıfır beşten ve sıfır sıfır altıdan alsınlar Kasım'da? Şundan dolayı arkadaşlar, şu an proje daha riskli. Onun için getirisi daha yüksek. Ama büyük olasılıkla Kasım'da ekip daha fazla adımlar atacak, daha fazla borsa anlaşmaları yapacak. O zaman daha e, az riskli bir proje haline gelecek. Daha az riskli olduğu için de fiyatının yükselmesi gayet normal. Yani şu an daha riskli. Şu an bile alsanız yani Launchpad fiyatına göre yarı fiyat almış oluyorsunuz. Ve daha sonra Launchpad'den de sonra listelendi. Diyelim ki sıfır bir dolardan listelendi. E şu ana göre zaten üç dört kat yapmış oluyor. Gayet e, basit bir matematikle. Ben aynı zamanda baktım bu haber P iki B, B iki B borsasına çıktı mı? Evet, P iki B Exchange'de gördüğünüz gibi buradan bu şekilde e, yayınladı. Dedi ki Crystal Token Sale yakında geliyor ve büyük olasılıkla arkadaşlar bu Launchpad'den sonra da bu borsaya listelenir. Bakalım başka hangi borsada listelenecek ekip. Bunu da yakından inceleyeceğiz. Şimdi borsanın içine girdim arkadaşlar. Borsanın içinde Launchpad kısmı var. Launchpad'e bastığınızda burada yeni ön satış projelerini görüyorsunuz. İşte burada Arno var, Izobi var. Aşağı indiğinizde şurada kristali görüyorsunuz. Yani ben her taraftan bakmak istedim ki sistemde bir açık kalmasın. Gerçekten doğru her şey, bilgiler güzel bir şekilde yayımlanmış mı? Gördüğünüz gibi burada Kasım ayında yapılacağı söylenmiş. Birinci aşama ve ikinci aşamanın da olacağı belirtilmiş. Gördüğünüz gibi iki ay yirmi dört gün var buradaki Launchpad'in yapılması için. O zaman bu sitedeki arkadaşlar ön satışında Kasım'ın ortasına ya da sonuna kadar gideceğini düşünebiliriz. Peki diyeceksiniz hocam nasıl gelip alacağız? Arkadaşlar buradan gelip almak çok basit. Önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Buradan My Wallet'tan Asset'e geliyoruz. Asset'e geldikten sonra Cash Wallet var. Buradan Deposit diyorsunuz. Deposit dedikten sonra ben buradan T R C yirmi üzerinden U S D T atmıştım. Buradan kopyalıyorsunuz. Daha sonra Binance'inize gidip gene U S D T, T R C yirmi ağını seçtikten sonra istediğiniz kadar miktarı buraya gönderiyorsunuz. Bu kadar kolay aslında. Yani Binance Coin üzerinden yapabilirsiniz. Tron'da işte B E P yirmi üzerinden yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben U S D T T R C yirmi kullandım. bir iki dakika içinde geçiyor zaten. Bu şekilde gelip alabilirsiniz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Buraya hesabımıza geliyor. Yani burada My Wallet'a tıkladığınızda Asset'te görüyorsunuz. Burada işte ne kadar U S D T'niz var görüyorsunuz. Daha sonra Dashboard'a geliyorsunuz. Şuradaki kısımdan gördüğünüz gibi sıfır sıfır üç diyor. Buradan işte ne kadar almak istiyorsanız işte diyelim ki on bin almak istiyorsunuz. on bin ne yapıyor? otuz dolar yapıyor. Gelip buradan confirm bastıktan sonra alımınız gerçekleşiyor. Aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Tabii ki bu yatırımları yaparken mutlaka kendi risk profilinizi, risk iştahınıza bakıp ona göre yatırım yapmanız lazım. Biliyorsunuz ön satışlar oldukça riskli yatırım araçları. Yani kriptolar bir riskli ise ön satışlar on riskli. Lütfen arkadaşınız diyor diye ya da ben diyorum diye ya da başka YouTuber diyor diye hiçbir zaman bir yatırım yapmayın. Her zaman girin, okuyun, aklınıza yatarsa, risk iştahınıza uyarsa o şekilde yapabilirsiniz. Ama bence Crystal Wallet'ın geleceği yerler güzel. Ben aynı zamanda Twitter hesabımdan da bir arkadaşlar bir duyuru yapmıştım, bir anket yapmıştım. Bakalım o nasıl gidiyor. Şurada dedim ki Crystal Wallet Launchpad'ini P iki B B iki B borsasında olacağını duyurdu. E, mevcut I C O fiyatı sıfır sıfır üç, Launchpad fiyatı sıfır sıfır beş sıfır sıfır altı. Sizce listeleme fiyatı ne olur demişim. Burada demişim ki sıfır bir olursa işte üç dört x yapar şu ana göre. yüzde kırk üç nokta dokuz arkadaşlarımız bu opsiyona yönelmişler. sıfır beş dolar on beş yirmi x yapması gene oldukça fazla arkadaş. yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz kişi bu opsiyonu seçmiş. Son opsiyonda bir dolar olur demişim. Böyle uzaya gider. O zaman da otuz kırk kat yapıyor. Bu da yüzde yirmi yedi yani arkadaşlarımız şaşırttı beni oldukça herkes. Ben daha fazla ilk opsiyondan geleceğini düşünmüştüm ama neredeyse yakın bir oran var. Tabii ki ilk opsiyonun olması bence daha olası, yani ayaklarımız yere basarsa, ama ikinci opsiyonda olursa atıyorum bundan iki yıl sonra, üç yıl sonra kimsenin şaşırmaması lazım. Çünkü Crystal Wallet ekibi bu dedikleri teknolojiyi, yani birçok blok zincir teknolojisini aynı cüzdana, kripto cüzdana sokabilirse ve hızlı ve ucuz bir şekilde bu token alışverişini, alım satımını becerebilirse zaten proje belki yüz kat olur, iki yüz kat olur. Ama dediğim gibi biz her zaman ayaklarımızı yere basarak en kötü ihtimali düşünerek yatırımımızı yapmamız gerekiyor. Sadece bu ön satış projesi için değil, tüm ön satış projeleri için bu şekilde. Ee, arkadaşlar demiş çekilişten bahsedeceğiz. Çekiliş arkadaşlar iki arkadaşımıza ellişer dolarlık C R T token veriyoruz. Evet, iki arkadaşımıza ellişer dolarlık C R T token veriyoruz. ellişer dolarlık C R T'lerinizi kilitsiz bir şekilde gelecek. Yani Crystal Wallet sistemine girdiğinizde buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Direkt buradan gelip trade kısmında buradan bozabiliyorsunuz, bozdurabiliyorsunuz. Kilitsiz gelecek size. Buradan direkt satabiliyorsunuz. Bunun için ne yapmanız lazım? Aşağıdaki Crystal Wallet linkinden siteye üye olmanız gerekiyor ki sizin bir kullanıcı adınız olsun ki biz oraya tokenlarınızı gönderebilelim. Aynı zamanda yapmanız gereken ikinci şey bu videonun altına Crystal Wallet ile ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ya da işte Expert Kripto ile ilgili, benimle ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Böylece yorum yapan arkadaşlar arasından çekiliş yapacağız. Pazar günü hemen hızlı yapalım arkadaşlar. üç günümüz, dört günümüz var. Çekilişimizi pazar akşam yaparız. Daha sonra arkadaşlarımıza ellişer dolarını iki arkadaşımıza dağıtırız diye düşündüm. Böylece hem güzel bir hafta sonu hediyesi de olmuş olur arkadaşlar. Daha sonra Crystal Wallet'ta gene bir airdrop var. Buradan gelip detaylarını da okuyabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bounty diyor üç milyon C R T dağıtacaklarından bahsetmişler. Ekip yani gayet güzel pazarlama aktivitelerini yapıyor. Ondan güzel arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz CoinList'te yeni bir ön satış geldi. Ben de bunun tweetini attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Immutable X diye bir proje, N F T projesi Ethereum tabanında. Burada iki tane opsiyon var. İlk opsiyonda tokenların yüzde ikisi yani dört yüz bin token satılacak. İkincisinde yüzde üçü yani altı yüz bin token satılacak. Şimdi bunun total arzı ne yapıyor arkadaşlar? yüzde ikisi dört yüz bin ise yüzde biri iki yüz bin olur. yüzde yüzü de yirmi milyon token olur. Yani yirmi milyon token ne gibi? Bitcoin'in de yirmi bir milyon biliyorsunuz. Ama tabii ki Bitcoin'le karşılaştırmak çok mantıklı olmaz. Ama benzer arzlar olduğunu düşünebiliriz. Daha sonra ne zaman başlıyor satış? sekiz Eylül'de başlıyor. sekiz Eylül Türkiye saatiyle akşam sekiz. Bu da dokuz Eylül gece sıfır iki oluyor arkadaşlar. Türkiye saatiyle buradan da bahsetmiştim. İlk opsiyonun fiyatı on dolar, ikinci opsiyonun fiyatı on beş dolar. Şimdi birçok arkadaşımıza bu fiyat fazla gelmiş. Evet arkadaşlar biraz yüksek. Detaylı bir şekilde potansiyelini değerlendirdiğimiz video hafta sonuna gelecek. Orada sırf bu proje için ayrı bir video yapacağım ama birçok arkadaşın soru sordu, ondan burada videoda da yer vermek istedim. Buradaki arkadaşlar alabileceğimiz metodlar U S D T, U S D C, Ethereum ve Bitcoin üzerinden alabiliyoruz. Burada altı aylık taksit, burada da üç aylık taksit şeklinde on dokuz Ekim'de başlamak üzere dağıtıyorlar. Ondan bunun fiyatı biraz daha düşük. Buna göre yani birinci opsiyon almak bence daha mantıklı opsiyon ikiye göre ama opsiyon ikiden de tabii ki alırsak bereket versin demek lazım. Peki bunun potansiyeli nedir? Uzaya gider mi? Nedir? Projeyi detaylı dediğim gibi teknolojisini, ekibini inceleyeceğim. Nasıl bir sorun çözdüğünü inceleyeceğim. Hafta sonu bu video gelecek ama arza göre baktığımızda bu fiyatlar bence çok yüksek değil. Tabii ki önceki CoinList satışlarına göre biraz yüksek. E, ona hak veriyorum size. Ama ben gene girip deneyebilirim. Çünkü beş kat yapsın, dört kat yapsın, bereket versin arkadaşlar. Yani dolar cinsinden tam yüz katlık potansiyel olmasın.
on katlık potansiyel olsun, gene bereket versin. Yani zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Ama dediğim gibi detaylı videoyu hafta sonuna sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hepinize video izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan soruları gene videonun altına yazabilirsiniz. Çekilişimize katılmayı unutmayın. İki arkadaşımıza elli dolarlık C R T token veriyoruz. Bu videonun altına yorum bırakan arkadaşlar arasında yapacağımız çekiliş pazar günü olacak. Hepinize şimdiden teşekkürler, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.